Şehri geliyor locadan talibi Halil'le buluşmak üzere.
İlk önce ben şunu belirtmek istiyorum Esra ablacığım.
Alkışlar. Efendim?
Ben bugün çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Neden?
Neden?
Çünkü hafta başlangıcı var o yüzden. Yani burada olduğum için.
<laughs> Emrah çok tatlısın. Emrah da bugün çok mutsuz. Neden? Çünkü haftanın başı. <laughs> Pazartesi sendromu. Halil Bey geliyor şehriyle tanışmak ve görüşmek için. Mikrofonu ver. Emrah tanıdın mı? Dur, tanıdın mı? Söyleme, tüyo verme.
Ya gözüm bir yerden ısırıyor ama tam tanıyamadım herhalde. Konuşunca belki tanırım.
Konuş anne.
Dışarıdakiler de öyle diyor zaten.
Dışarıdakiler kim?
Konuştuğumu, aa sen Halil misin diyor.
Aa Halil. Hoş geldin Halil'ciğim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Halil, dur, 4 yıl önce mi gelmiştin programa?
Merhabalar.
Evet, 4
2013 bitti.
Hatırladım, hatırladım.
2014 Şubat ortaları falan
Esra.
Şubat ortaları.
Cam açık uyuyan Halil. Camı... <laughs>
Evet, cam açık uyuyor ama o evin camı değil arkadaşlar. Webcam var ya.
Kamera, bilgisayar.
Evet, o kameranın camı açık uyuyormuş çünkü, değil mi, sevgilim vardı o zaman.
Aa.
ben evlenip ayrıldım.
Tamam ama o zaman flört ediyordunuz.
Evet.
Hanımefendi ona güvenmediği için kamerayı açık bırakıyormuş.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sabaha kadar mı çıktı bu kamera?
Yani öyleydi. Yani güven meselesi vardı. Çünkü internette insanlar birbirlerini görmediği için
He.
Evet.
mesela diyelim ki ben güvensiz biriysem kapattığım zaman başka biriyle görüşmeye alıyorum. Orada bu tarz yerler müsait olduğu için güven vermek için yani.
İnternet ortamında böyle şeyler müsait.
Evet, ya bunlar yıllar önce kaldı. Ben şu an internette sadece film izlemek için. Film, dizi,
Yo, şu anda var.
O kadar değiştim mi ya? Çünkü 4 yıl önce üye olmadığı şey yoktu. Arkadaşlık programı yoktu. VIP üye, business üye, değil mi?
Platin üye.
Platinum üye. Hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Şehriye kendini anlat en baştan.
Merhaba Halil Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nerelisiniz?
Osmaniye Kadirli, Adana
Yaşınız kaç?
35, 36'ya gireceğim.
35. Evlilik yaptınız mı? Bekar mısınız?
Bundan bir 7-8 yıl önce kısa süren bir evlilik oldu.
Kısa derken mesela bir sene mi, yıl mı, ay mı?
Anlaşmazlık yüzünden. Bir yıl.
Bir yıl. Anladım. Ailenizde mi kalıyorsunuz?
Ailem dediğim gibi Adana'da. Ben burada Kasımpaşa Beyoğlu'nda kalıyorum.
Anladım. Ne iş yapıyoruz?
Özel güvenlik görevlisi. Ne yazık ki meslek sayılmıyor ama işte.
Benim yani nasıl desem neyimi beğenerek veya <laughs> neyimi görerek geldiniz buraya? Yani beni çeken neydi bana?
Neşeli, sakin, özgüveni olan biri.
Ben anladım.
Çorumlu.
Burcunuz nedir?
Başak Burcu. Burcumun özelliklerini taşırım, duygusal.
Ben de İkizler Burcu'yum.
Evet.
Yemek yapmayı falan sever misin böyle? Mutfağa falan girer misin? Temizliktir falan, ütüdür.
Yani yemek işte bir bekar erkek ne kadar bir yemek yapabilirse
Kendini kaçtırıyorsun yani.
Ne kadar yemek yapıyor bekar erkekler?
makarna, sucuk ekmek arası, ondan sonra
Ne? <laughs> Sucuk ekmek arası.
tost vesaire. İşte bir bekar erkek ne yaparsa mesela hazır yemekler var.
Yumurta falan yapabiliyorsun değil mi? Yumurta patates kızartması falan.
Zaten hayatımız patates kızartmasıyla geçiyor.
<laughs> Bakalım.
Evet. Sen biliyor musun peki yemek yapmasını?
Ya o kadar çok aman aman güzel hani aşçıyım diyemem tabii ama kendi karnımı doyuracak ve karşımdaki insanı doyuracak kadar yemek yapabiliyorum.
Söylemesi hep karnını neylerle doyuruyorsun?
Nelerle biliyor musunuz Esra ablacığım? Nelerle? Mesela abur cubur çok severim. Onlarla daha çok doyurum.
Hayır, ne yapıyorsun da karnını doyur?
Ne yapıyorum? Karnıyarık yaparım, pilav yaparım. Pilavı çok yani güzel yaparım. Osmancıklı olduğum için pirinç biliyorsunuz bizim oradan hani gelir mi diyeyim öyle diyeyim. Yani yaparım elimden geldiğince.
Yanına da bir cacık oldu bitti.
Bir de salata.
Ben dedim artık eskisi gibi değilim. Bayağı bir kendimi değiştirdim.
Ne kadar?
Artık mesela kılık kıyafet, işte açık kapalı, yemek yapıp yapmaması hiç önemli değil. Tek
Nasıl oldu peki bu? Bu değişimi nasıl yaşadı?
yani
Ne oldu yani bir anda?
işte insan yalnız kala kala bir şekilde yani
Doğru yolu buluyor diyorsun.
olmazsa olmazları bir kenara bırakıyor.
Peki.
Olmazsa olmazlar.
Alkışlarla açıyoruz. Şehri ve Halil buluşuyor.
Hadi yarim bana hede yarim, hasretinden öldürme beni. Hadi yarim bana hede yarim, sararım soldum yeter üzme beni. Hadi yarim.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
<laughs> Sessiz kaldık.
Sohbet edebilirsiniz.
Yani
Bir çay içelim biz ya.
Tamam, alkışlarla uğurluyoruz.
Bir içelim.
Hadi yarim.